Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Pokemon Black Tam Çözüm bölüm on dokuza hoş geldiniz. Ben Emre. Maceramız kaldığı yerden devam ediyor. Geçen bölümde Ikaru şehri salon lideri Bryson'la savaşarak yedinci rozeti almıştık. Bakalım bu bölümde bizi neler bekliyor. Artık şehri terk edebiliriz. Bu şehirde yapacak hiçbir şeyimiz kalmadı. Ve nereye gidiyoruz? Tabii ki Dragonspiral Kulesi'ne. Ve burada bizi bekleyen biri var ve arkamızdan koşan biri. Hey Emre! Tabii ki bu kişi Bianca yine gitmemize izin vermedi. Bize söyleyecekleri var sanırım. O Emre! Sen de Bianca olmalısın. Ben diğer Profesör Juniper. Sana Pokédex'i veren Profesör Juniper benim kızım oluyor. Tamam, bu konuşmayı ben bir yerden hatırlıyorum. Tanıştığıma memnun oldum Profesör. Profesör Juniper'a teşekkür ederim. Onun sayesinde yolculuğa çıktım ve hayatımdaki olasılıkları çözmeye başladım. Çok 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 minnettarım ona. Öyle mi? Harika. Ama sonra konuşuruz. Emre, Bianca, bir mevzu var. Bir grup Team Plasma üyesi kulenin duvarını kırıp içeri girdiler. Bryson ve genç adam, sanıyorum ki Sharon, onların peşinden gitti. Ama Profesör, Dragonspiral Kulesi nedir? Ya gerçekten bu soruların sırası mı ya Bianca? Anlatacağım. Dragonspiral Kulesi Unova bölgesinin çok öncesinde de vardı. Tepesinde efsanevi ejder tipi bir Pokemon'un idealleri peşinden koşan birini beklediği söylenir. Öyle derler. Siz de gidecek misiniz onların peşinden? Arkadaşlarınız gibi. Ben gidiyorum. Bianca'yı bilmem. Biraz riskli olduğunu söyledi. Tabii ki Bianca biraz tırstı. O Sharon'la benim çok güçlü olduğumu, onun ise yeterince güçlü olmadığını düşündüğü için burada bekleyeceğini, e, Cedric'e bodyguardlık yapacağını söyledi. Tabii ki e, ben bana sorarsanız Bianca e, Sharon'dan çok daha güçlü ama Bianca bunu bilmiyor. Yapacak bir şey yok. Kendine güven olmadığı için o burada kalacak. Biz ise tek başımıza gidiyoruz. Merak etmeyin, ben onları tek başıma hallederim. Selam. Buradan geçen birini gördün mü? Hmm. Az önce Team lideri kuleye gitti. Eğer şanslıysan bir efsaneye tanıklık edebilirsin. Allah Allah. Hangi efsaneymiş acaba? Biz de kuleye gidelim. Bakalım hangi efsaneymiş. Tabii ki burada vahşi Pokemon'lar çıkıyor. O yüzden Repel basmayı unutmuyoruz. Repel basıp yolculuğumuza devam edelim. Sharon! Bryson! Buralarda mısınız? Aa, büyük bir deprem oldu. Sanırım kulenin tepesinde bir şeyler oluyor. O zaman bizim de kulenin tepesine çıkmamız gerekiyor. Nerede bela varsa tabii ki biz de oraya gidiyoruz. Emre! Düşen kolonların üzerinde yürüyebilirsin. Ben Team Plazma'nın peşinden gidiyorum. Görüşürüz Sharon. Bana da biraz düşman bırak. Benim de X P kasmam lazım. Pokemon'ların level atlaması lazım. Şimdi buralarda Dowsing Machine'i açalım ve itemleri toplamaya başlayalım. Bir Hyper Pot bulduk. Üzerinde pot var mı yok mu hiçbir fikrim yok. Pot stoklamadım. Ee, durumlarını da kontrol etmedim. Umarım üzerimizde yeterince item vardır. Çünkü yukarıda başımıza ne gelir bilinmez. Burada da bir item bulduk. Bir Stardust. Bunları paraya çevirebiliriz. Geçen bölümdeki amcada.
Ne de olsa üzerimizde çok az para kaldı. Hop, yine döne döne çıkıyoruz. Harika. Şu dönme, e, efektlerini, görsellerini çok ama çok seviyorum. Karşıda bir item var. Onu almak istiyorum. Sanırım buradan gidersek onu alabiliriz. Öyle mi? Aynen öyle. İtemi aldık. Bir Shiny Stone evrim itemlerinden biri. Bizde zaten olması gerekiyor. Bizim için kritik bir item değil. Pıp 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 pıp. Şimdi nereden gitsek? Buradan mı? Tamam, merdivene ulaştık. Böylece bir üst kata daha çıkabiliyoruz. Ta ki kulenin tepesine çıkana kadar böyle ilerlemeye devam edeceğiz. Oo, burası çok kalabalık, sanırım burada bir parti var. Emre, biz onları tutuyoruz. Sen devam et. Tamam, o zaman ben şöyle kenardan sıvışıyorum. Dikkat edin kendinize. Bu hiçbir şey değil. Ama onlardan daha çok var. Ne kadar sinir bozucu. Tamam, doğru söylüyor. Tabii ki bütün işi Bryson'la Sharon'a bırakmayacağız. Burada başka eğitmenler de var. Onlarla da biz savaşacağız. Burada vahşi Pokemon çıkıyor mu çıkmıyor mu emin değilim. Repel basmaya devam ediyorum o yüzden. Ta ki kuleden çıkana kadar ve burada bir sürü Team Plasma üyesi var. Sharon'la Bryson'dan kalanlardan biz faydalanıyoruz ve onları biz yeneceğiz. Team Plasma'ya karşı savaşımız başlıyor. Bakalım burada kaç tane Team Plasma üyesi var. Kaç tane varsa hepsini temizleyeceğiz. Ne de olsa az önce artistik yaptık. Hepsine biz tek gireriz dedik. Gerçekten de öyle olacak. Hepsine tek gireceğiz. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Chen e, Team Plasma üyelerini çok güzel counterlayacak. Çünkü Team Plasma üyeleri burada karanlık tipi Pokemon'lar, normal tip Pokemon'lar kullanıyor. Onların ikisini de dövüş tipi Pokemon'larla counterlamak çok ama çok kolay. Umarım dediğimizde haklı çıkarız. Uçuşta ve pompada X P share'i var. İkisine de X P share'i verdim. Onlar da bir yandan X P'lerini alacaklar. Çünkü onların levelleri diğerlerine göre biraz geride kaldı. İkisi de otuz yedi leveldi. Az önce gerçi bir level atladı, otuz sekiz oldu. Chen ise kırk level. O yüzden X P share'lar düşük level Pokemon'larda olsun ki daha fazla X P alsınlar. Pokemon Black'teki X P mekanizması böyle çalışıyor. Düşük olan Pokemon çok daha fazla X P alıyor. O yüzden X P share'lerin düşük level Pokemon'da kalmasında fayda var. Ama Chen'in üzerinde de tabii ki Lucky Egg var. O yüzden X P'den en çok faydalanan tabii ki burada Chen. Bir sonraki bakıp rakibimiz Liepard kullandı. Liepard'ı yenmek çok ama çok kolay. Yine karanlık tipi bir Pokemon ve karşılaşmalarımızın hepsi böyle olacak. Ama Fake Out yüzünden savaşımız biraz uzuyor. Hiç önemli değil. Bir round flinch olduk. Ama bu round aynısını yapamayacak. Çat! Ve böylece bu Pokemon'a da tek attık. bin üç yüz altmış Pokemon lirası aldık. Böylece daha önceki harcalım, harcamalarımızın karşılığını alıyoruz. Paramı kazanmaya başladık savaşlar sayesinde. Ve bu görünen son Team Plasma üyesi acaba gerçekten de öyle mi? Ben güçlüyüm. Ben kazanabilirim. Bakalım gerçekten de kazanabilir misin? Dördüncü savaşımız başlıyor.
Yine tek Pokemon'u var. Ve yine Dark tipi Pokemon kullanıyor. O yüzden Chen için yine çok kolay bir rakip. Değil mi Chen? Çat! Böylece bu rakibimizi de yenmiş olduk. Sanırım onun da tek Pokemon'u vardı. Ve hiç X P almadık. Çok ama çok üzücü. Boşuna vakit harcamış gibi hissediyorum burada. Aa iyi. Daha fazla eğitmen varmış burada. Onları göremedik ama, e, kim bilir kaç tane daha var. Umarım bu sonuncusudur. Bir an önce bir üst kata çıkmak istiyorum. Bu sefer iki Pokemon geliyor. Sanırım buranın en güçlü üyesi bu olabilir. Çünkü diğerleri sadece bir tane Pokemon kullanıyordu ve ufak tefek Pokemon'lar kullanıyorlardı. Ama bu seferki iki Pokemon kullanıyor ve Pokemon'ların levelleri de diğerleriyle farklı değil. Daha düşük değil. O yüzden bunun en güçlüsü olduğunu, e, kattaki en güçlü kişi olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki bizim dışımızda. Biz de onu yeneceğiz ve bir sonraki kata çıkacağız. İlk Pokemon'u tek attık. Bakalım bir sonraki Pokemon hangisi olacak? Chen neredeyse kırk bir level olmak üzere ve bir, son-, bir sonraki Pokemon da aynı Pokemon'muş. Bu da demek oluyor ki ona da kesinlikle tek atacağız. Tabii ki fake out gelmezse. Fake out gelmedi. Priority move yok. O yüzden ilk saldırı biz yapıyoruz. Brick break ve tabii ki tek attık. Böylece rakibimizin Pokemon'ların hepsini yenmiş olduk ve sanırım bu katı temizledik. kırk bir level oldu Chen. Stat artışı hiç fena değil ve yeni bir hareket öğrenmek istiyor ama ben bu hareketle ilgilenmiyorum. Yolculuğumuza devam edelim. Umarım sen sonuncususundur. Hayır, sonuncu değil. Bir kişi daha varmış. Peki sen sonuncu musun? Üzerlerinde numara yazmıyor ki bilelim. Hani üç, iki, bir, sıfır dese geriye doğru bir sayım yapsa da eğitmen kalıp kalmadığını anlasak. Ama her an karşımıza yeni bir Team Plasma üyesi çıkabiliyor. Ve bu seferkinde üç Pokemon'u var. Savaşlar gittikçe uzuyor. Meğerse bunun öncesinde karşı, karşılaştığımız Team Plasma üyeleri birer ısınmalık, birer atıştırmalıkmış. Bunlar gerçek rakiplerimiz. Pokemon'ların levelleri aynı, daha fazla Pokemon var. O yüzden daha zor savaşlar olması gerekiyor mu acaba? Kesinlikle hayır. Sayılar hiçbir şeyi değiştirmez. Karşılarındaki Chen'in geçmedikleri sürece, geçemedikleri sürece kaç tane Pokemon olduğu önemli değil. Ne de olsa bu Pokemon savaşları üçe karşı bir vesaire olmuyor. Hepsi birebir oluyor. O yüzden karşıdakini yenmedikleri sürece kaç tane Pokemon kullandıklarının önemi yok. Aynı anda iki Pokemon savaşabilir sadece. Yani birebir. One versus one. Evet, bu Pokemon'u da yendik. Peki başka Pokemon'un var mı? Bu sonuncusu muydu? Evet, son Pokemon'u geliyor ve son Pokemon'u Krokorok'muş. Krokorok da karanlık tipi bir Pokemon. Dediğim gibi Chen karşımıza her çıkacak Pokemon'a süper efektif vurup geçiyor. Team Plasma üyelerini counterlamanın en iyi yollarından biri tabii ki Chen. Brick Break.
Pompamız da otuz sekiz level oldu ve o da bir hareket öğrenmek istiyor. Hayır, aynen devam ediyoruz hareketleri öğrenmeden. Artık Pokemon'lar bize X P vermemeye başladı. Çünkü Pokemon'ların levelleri gerçekten ama gerçekten çok yükseldi. Lucky Egg bile kurtarmıyor. Burada bir item bulduk. Bulduğumuz item Dragon Fang. Ejder tipi saldırıların gücünü arttırabilecek bir item bulduk. Oldukça harika. Ama ejder tipi saldırımız yok. Orada bir sıkıntı var. Yeni katımız oldukça ilginç. Dairesel bir kattayız şu an. Ve burada bazı itemler var. Onları toplamak istiyorum. Pekala. Sol sağ tarafta item var mı? Şöyle dolaşınca baktım, yokmuş. Sol tarafta item var mı? Sol tarafta da item yok. Aynı zamanda sol tarafa gidemiyoruz bile. O yüzden sağa doğru koşturalım. Buralarda bir yerde bir çıkış mutlaka vardır. Şu itemi almak istiyorum. Stardust. Stardust mı gerçekten mi? Daha bir item olabilirdi. Neyse, belki Fire Blast'ı bile alabiliriz bu bulduğumuz itemlerin parasıyla. Ee, ne tarafa gitsek? Hıp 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 hıp. Şöyle yapalım. İçimden bir ses. Şöyle düşünmeden hareket edersek yolu bulabileceğimizi söylüyor. Gerçekten de öyle mi acaba? Repel'imiz bitti. Hemen bir repel basacağım. Hala vahşi Pokemon çıkıp çıkmadığına emin değilim. Koşturmaya devam ediyorum. Büyük ihtimalle burada da vahşi Pokemon'lar çıkıyordur. Revive. Düşünmeden ilerlemeye devam. Bakalım düşünmeden nereye kadar gidebiliyoruz. Aa, bir üst kata vardık. <laughs> Doğru, çıkışı bulduk. Düşünmemek bazen iyi oluyor. Yine deprem oldu. Tamam, üst kattan sesler gelmeye devam ediyor ve sanırım vahşi bir yaratık var yukarıda. Umarım çok tehlikeli değildir. Onu sevmeye gideceğiz çünkü birazdan. Bir Max Elixir bulduk ve ilerlemeye devam ediyoruz. Aa, Team Plasma üyeleri ve yedi bilgeden biri burada. Sonunda zaman geldi. Lordumuz N kahraman olacak. Ne? Buraya kadar gelebildim mi? Şimdi bu eğitmeni durdurun. Lord N için. Hayda, etrafımızı sardılar. Umarım etrafımızı sarmalarının nedeni Pokemon savaşıdır. Eğer başka bir nedeni varsa e, burada oyun game over oluyor arkadaşlar. End diye bize çıkabilir ortana. Ama bence e, şu an savaş için buradalar. Değil mi? Aynen öyle. Pokemon savaşı için buradalar. Bu dördüyle savaşacağız. Savaş başlasın.
Ve böylece dört Team Plasma üyesini de yendik. Hemen etrafımızdan çekildiler. Çiğ yavrusu gibi dağıldılar. Şimdi biz yolculuğumuza devam edebiliriz. Önümüzde bir engel kalmadı ve bu katı da açtık, bir üst kata vardık ve bu katta bakalım bizi neler bekliyor. Sizce de çok sevimli değil miydi? Pisi pisi.
Emre, ne düşünüyorsun?
Hı hı.
Yeni dünyayı önderlik edecek kahramanın arkasında böyle bir gücün olması hakkında ne düşünüyorsun? Şimdi Zekrom'la beraber Pokemon Ligi'ne gideceğiz ve orada şampiyon yeneceğiz. Bu Pokemon'ların incindiği son savaş olacak. Pokemon'ların yalnız başına olduğu bir dünya için. Bu sonunda gerçek olacak. Eğer beni durdurmak istiyorsan sen de kahraman olmalısın. Evet, bu doğru. Zekron'un karşıtı Reshiram seni fark ettiği zaman biz de orada olacağız ve böylece bizi durdurmaya çalışabilirsin. Pekala, ne yapacaksın? Benim tahminim, eğer gördüğüm gelecek doğruysa sen Reshiram'le tanışacaksın. Senin olan Pokemon'ların sana inanıyor. Benim dünyayı değiştirme yöntemime karşı çıkacak olan kişi sen misin? Eğer Pokemon'larla insanlar arasındaki bağı korumak istiyorsan Reshiram'i aramak zorundasın. Eminim ki o Lightstone formunda seni bekliyor.
Görüşürüz En. Dikkat et kendine.
Emre, az önce uçanı gördün mü?
<laughs> Görmez olur muyum? Dibimdeydi zaten.
Bu nasıl mümkün olabilir? Neden? O çocuk En değil miydi? Neden efsanevi Pokemon onunla beraberdi? O gerçekten kahraman olamaz değil mi? Ve giderken sana efsanevi Pokemon'u araştırmanı mı söyledi? Sakin ol. İlk önce geri gitmeliyiz.
Bence de çok sıkıldım bu kuleden. Hadi geri gidelim. Bakalım dışarıda neler var. Ve bu şehrin müziği oldukça güzel. Bu şehirde takılabiliriz. Şimdi burada çok kalabalık bir grup var ve çok uzun bir muhabbet var. Bakalım burada neler oluyormuş. Kısaca bir özet diyelim. Ejder tipi Pokemon'u gördükleri için tabii ki hepsi şaşkın ve Lord N'in onda olmasına daha da çok şaşkınlar. Ve şampiyonumuz buraya geldi. Diyor ki, Chat için vakit yok. Kulenin tepesinden çıkan ışıkları gördüm. Bu Pokemon dünyayı yok edecek güce sahip. Eğer o hmm, Team Plasma'nın yanında olsaydı Team Plasma herkese Pokemon'ları özgür bırakmasını söylerdi. Bu, bu şekilde dünyaya yardım edilemez ama değiştirilebilir. Bu dünya Pokemon'la insanların ayrıldığı bir dünya olacak. Ee, ve Zekrom'la Reshiram'dan bahsediyorlar. Bizim onu aramamız gerektiğinden bahsediyorlar. Tabii ki onu aramak için kim gidecek? Ben gideceğim. Ama bu konu hakkında bazı ipuçları da gerekiyor. Bu ipuçları için ne oluyor? Tabii ki Cedric ve e, Bryson sanırım kuleye geri dönecekler. Ben ise Relic Castle'a gideceğim bu Pokemon'u araştırmaya. Daha önce Relic Castle'a girmiştik. Daha doğrusu girişine gitmiştik. Ama kalenin tamamını keşfedememiştik. Çünkü yolumuz kapalıydı. Ama sanırım bu maceradan sonra, yaşadıklarımız, bu kulede yaşadıklarımızdan sonra o yolumuz açılmış olsa gerek. Ve şampiyonla Sharon da başka bir yere gidiyor. Ee, yollarımız ayrılıyor. Peki Bianca ile biz yine baş başa kaldık. Bianca gel biz de bir çay içelim.
Emre, bu iş büyük bir anlaşmaya dönüştü. Çok kafa karıştırıcı. Ne yapacağımı bilmiyorum. Sen Relic Castle'a mı gideceksin? Rota dördü geçtikten sonra Desert Desert'te. Oralarda olduğunu duymuştum.
Pekala, teşekkür ederim Bianca. Daha önce ben orada bulunmuştum ama görünen o ki oraya tekrar gitmemiz gerekiyor. Ama bunların hepsi sonraki bölümde. Evet, böylece bölümün sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki Pokemon videosunda görüşmek üzere. Herkese iyi Pokemonlar.